6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş'ta yaşanan iki büyük depremle sarsıldı. Devlet, ilk andan itibaren 11 ili etkisi altına alan depremin yaralarını sarmak için tüm imkanlarıyla sahadaydı. Asrın felaketinin üstesinden, devletin milletiyle tek vücut olması ve asrın dayanışmasıyla gelindi. Hoş geldiniz. Kara Gündoğdu, devlet Allah de bizim babamızdır, var. atamızdır. Heh. Atamıza sığındık, babamıza evet. sığındık. Evet Evel Allah. Hizmetkarımız. <laughs> Yaraları sarmak, depremzedeleri huzur ve güvenle yaşayacakları yuvalarını kavuşturmak için kollar vakit geçirilmeden sıvandı. Hasar tespit faaliyetleri başladı. Hasarlı binalar ve hak sahipleri tek tek tespit edildi. 11 ilin adeta röntgeni çekildi. Türkiye birçok gelişmiş ülkenin dahi üstesinden gelemeyeceği enkazı kaldırmak için eşi görülmemiş bir seferberlik başlattı. Hasar tespitleri yapılan binaların yıkımı, afette yıkılan binaların enkaz kaldırma süreçleri eş zamanlı yürütüldü dünyanın en büyük şantiyesi kuruldu. Ortalama bir Avrupa ülkesi kadar alan yeniden inşa edildi. Asın felaketiyle sınanan ve yapıları o büyük sınavı başarıyla geçen Toki Başrol'deydi. Depreme dayanıklı konutlar, işyerleri, köy evleri için temeller birbiri ardınca atıldı. Kısa zamanda ilk konutlar hak sahiplerine ulaştırıldı. 11 il dev bir inşaat alanına dönüşmüştü. Hafriyat kamyonları, inşaat malzemelerini taşıyan tırlar, iş makinelerinin oluşturduğu trafik yapılan işin büyüklüğünü ortaya koyuyordu. Hemen hemen yarım kıyamet yaşadık. Bunu üstlendi devlet. Siyaset yapmamışlar, iş yapmışlar. Hedef, milletimize bir daha benzeri bir acı yaşatmayacak güvenli evleri inşa etmekti. Bunun için hızlı ancak dikkatli bir inşaat süreci izlendi. Sadece konut ve işyerleri değil, güvenli sosyal alanlar ve kamu binaları da yapıldı. Hasar gören tarihi alanlar restore edildi. Devlet olarak afetin ilk anından itibaren personelimizle, aracımızla, gereçimizle milli ve uluslararası tüm imkanları seferber ederek afet bölgesinde. Halen 11 ilde 174 ayrı sahada 3481 şantiyede 182 bin kişilik sağlam yapı ordusu Türkiye'nin insanlarına güvenli yaşam alanları oluşturmak için ter döküyor. Türkiye bugüne kadar 201.580 konut, iş yeri ve köy evinin yapımını tamamlayıp hak sahiplerine teslim etti. Adana'da 6817, Adıyaman'da 31406, Diyarbakır'da 7920, Elazığ'da 8834, Gaziantep'te 22475, Hatay'da 46167, Kahramanmaraş'ta 34630 Kilise 2156, Malatya'da 26325, Osmaniye'de 7337, Şanlıurfa'da 7513 bağımsız bölümlük güvenli yuvalar ve iş yerleri hak sahiplerine verildi. Kimseyi de evsiz yurtsuz bırakmayacağız dediler. Gerçekten Aynı dedikleri gibi sözlerinde durdular. Evlerin konforu, mimarisi, hayallerin ötesine geçen tasarımı, Kahramanmaraş depremlerinde o büyük acıyı yaşayan vatandaşların acısını bir nebzede olsa unutturdu. Valla hayal ettiğimden daha güzel olmuş, daha temiz olmuş. Diyorlardı ki bu konutlar yapılmaz, 10 yıl sürer o diyorlardı. Ben dedim ki biz Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. Yani bir babanın evladına yapamayacağı şeyler şu an devletimiz, Cumhurbaşkanımız bize bunları yaptı. 2025 yılı bitmeden asın felaketin yaşayan 11 ilde toplam 452.983 bağımsız bölümden oluşan konutlar, işyerleri ve köy evleri hak sahiplerine teslim edilecek. Türkiye her zaman olduğu gibi insanını yaşatacak, bu sayede devletle de yaşayacak. Çok sevindim. Gerçekten dünyalar bizim oldu. Eve geldik dedim gerçekten bizim mi diye düşündüm. Erdoğan bu enkazın altında kalır diyerek tüm umudunu milletin sıkıntılarının çoğalmasına bağlayan kifayetsizleri hayal kırıklığına uğratmaya devam ediyoruz. Evi gördünüz mü? 3 artı 1 mi? Hadi güle güle oturmaya Allah nasip etsin. Son depremzede hak sahibi kardeşimizde güvenli yuvasına kavuşana kadar bize durmak, soluklanmak Yo.